Bal dökülüp de manda kazanının üzerine bu böyle yenilir.
Burası Bolvadin. Bol ovalar üzerine kurulmuş şehir anlamına gelen Bolvadin, Afyon'a altmış kilometre uzaklıkta. Afyon kaymağı Afyon'un çeşitli yerlerinde üretildiği gibi Bolvadin'de de üretiliyor. Kadayıf ve balın yanında yendiğinde tadına doyulamayan kaymak, Bolvadin'de mandası olan aileler tarafından üretiliyor.
Ben Afyon'un Bolvadin ilçesindenim. Biz, ismim Baki Canbaz. Bizim Bolvadin'de e, genellikle lakap olarak anılır. Bize Ecinliler derler lakabımıza. E, dedelerimize, atalarımızdan bu tarafa, bu zamana kadar e, hayvancılıkla, çiftçilikle uğraşmaktayız. Manda, koyun, keçi, e, İnek büyük başlarla e, uğraşmaktayız. E, bu mandacılık bizde yaklaşık yetmiş yıldır falan devam etmekte. Daha önce bu otuz yıla kadardan öncesi zamanlarda mandacılığı e, tarla sürmelerde, e, düven sürmede, e, daha sonra böyle yani tarım işleri uğraştığımız işlerde mandayla uğraşırdık. Mandayla yapılırdı bu işlerimiz. Traktörler çıktı. Daha sonra bu e, öküz dediğimiz öküzler oldu. Biz mandacılık zor olduğu için manda işinin e, tarımcılıktan bıraktık. E, daha sonra sağıma, üretime geçtik. Yaklaşık bu da yirmi yirmi beş yıldır devam etmektedir. E, geleneksel olarak bildiğimiz gibi e, bizim manda kaymağı, bizde mandanın bir diğer ismi camız diyebiliriz biz bunu. E, camızdan, camızın sütünden kaymak yaparız.
Canbaz ailesi Bolvadin'de Afyon kaymağının üretimini geleneksel usullerle kuşaklardır devam ettiriyor.
Bu yaklaşık on sekiz yaşında falan var. Bu on on iki yaşında var. Bu da on beş yaşında falan var yani. Yaşlar da bunların böyle. Korkma, öyle şeyler huylar yoktur yani. Ha bunların huyları da öyle olur mesela. Bu bizim huyluydu. Böyle çocuk falan gördüm hiç sağım yaptırmaz yani. Ufak çocuk falan gördüm. Bunlar çok cins yani. Sütler o kadar kıymetli ama kendileri de çok bir cins yani bunlar. Öbür kara sığırlar gibi ağır başlı değiller. Yazın yaylımda yayılır yani. Mayıs ayında başlar. Dışarıda otlanır. Ta ki bu Kasım ayına kadar sürer dışarıda otlanması. Ee, daha sonra içeriye girdiği zaman da bizim pamuk küspesi, ayçiçeği küspesi ve bizim yine memleketimizin geleneksel olan haşhaş küspesi, haşhaştan elde ettiğimiz küspesi olur ondan. Onlardan e, yeni yer ve haliyle e, arpa ezmesi, buğday ezmesi, kepek, bunları yer. Sütü daha o zaman daha mineral olur, daha verimli olur bizim için. Protein yükseltir. Manda sütü yağlı olması, lezzetli olması, öbür sütlere nazaran daha lezzetli, daha tatlı ve aşırı yağlı olmasıdır. Bir de kıvamlıdır yani, minerali çoktur içerisinde.
E, bu şekildedir. Mandanın eti de çok güzeldir. İnek kaymağı biraz daha sarı olur ama manda kaymağı hem biraz daha kalın ve bembeyaz böyle kağıt gibi olur. Yaklaşık bir buçuk santime yakındır bu manda kaymağının kalınlığı. Ee, ağırlık olarak da bizim pişirmiş olduğumuz kappadan aldığımız e, hacime göre üç yüz elli üç yüz yetmiş gram civarında gelir ağırlığı da. Bizim on iki kilo sütümüz var günlük. Bu on iki kilo sütten iki günde olmak şartıyla dört tane kaymak oluyor yani. üçer kilo alır her tenceremiz. on iki kilo süt yapar dört tanesi. Ee, bu da iki gün sürer aşaması. iki günde yapılır bir kaymak yani. Bir kaymağın yapılışı yaklaşık kırk sekiz saat sürer. Eğer kırk sekiz saat sonunda hazır olur. üç kilo sütten yaklaşık üç yüz otuz üç yüz elli arası, üç yüz otuz ile üç yüz otuz gram arasında e, kaymak elde etmiş oluyoruz. Bolvadin'de sayılı kişiler de kaldı. Biz yani demin de bahsettim, bize zülale diye anılır. Bizim beş altı amcalarım da var. Yani böyle beş altı hanede kalmıştır şu durumda. E, sadece bizler yapıyoruz bu kaymakçılığın özelliği de budur. Diğer kaymaklardan farklıdır yani elde yapılan, toplu yapılan kaymaklardan bu farklıdır. Ee, dışarı il, ilçelere, hatta biz bunu yurt dışına kadar gönderiyoruz yani. İsviçre'de benim abim var. O dahi ister, oradaki arkadaşlar, o yabancı arkadaşlar dahi isterler bunu. Onlara paketler göndeririz ve memnun kalırlar. Her geldiğinde sekiz on tabak bundan ister götürür. Ve memnun olurlar yani.
Afyon kaymağı üretimi sabahın ilk ışıklarıyla manda sütünün sağımıyla başlıyor.
Sütlaç yaparız, yoğurt ederiz, incir bularız, yemiş.